Ben buraya sana yalvarmaya geldim. Sana da gerekirse anneciğim dizlerine çöküp.
Annem, annem.
Yapma kızım. Ne olursun yapma. Beni yaşarken öldürürsün. Hepimizi ateşlere atarsın Reyyan.
Annem bak, sen de kıyamıyorsun evladına. Ben nasıl kıyayım? Hem de diyorsun ki bana git elinle öldür. Söyledim annem, yapamam.
Ya ben sana nasıl kıyayım kızım? Sen daha kokusunu bilmediğin, gülüşünü ezber etmediğin bir cana kıyamıyorken ben sana nasıl kıyayım? Göz göre göre ölüme gitmene nasıl kör sağır olayım?
Eğer yavrumu aldırırsam bir daha anne olamayacağım. Ben Miran'a bir evlat, evladıma da bir hayat vereceğim. Benim bütün mutluluğum, bütün huzurum bu. Ölüp pişman olanlar için kötüdür annem. Ben hiçbir şeyden pişman değilim. Benim tek derdim kalan zamanımı huzurla geçirmek. Benden sonra da evladıma güzel bir hayat bırakmak. Eğer ben sizin mutlu olduğunuzu bilirsem, iyi olduğunuzu görürsem, benim yattığım yer toprak değil. Sizin yüreğiniz olacak zaten.
Ben yapamayacağım Reyyan. Yok. Ben sana söz veremeyeceğim anneciğim. Ben söyleyeceğim Reyyan. Miran'a gidip söyleyeceğim.
Hani hayır söylemeyeceksin. Eğer yavruma bir şey olursa kıyarım canıma. Ben de giderim ardından, bak kıyarım. Gözümü bir dakika kırpmam. Giderim. O zaman bir anda engel olamaz.
Öyle bağladın ki elimi kolumu, ben ne yapayım şimdi? Ya göz göre göre ölüme gitmene izin mi vereyim Reyyan? Benim elimden ne gelir ki şimdi bundan sonra?
Gelir. Elinden bir şey gelir annem. Bir evlat daha yetiştirmek. Benim evladıma, emanetime sahip çıkmak. Torununa iyi bakmak gelir elinden annem. Ben onu önce Allah, sonra Miran'la sana emanet ediyorum.
Onu sar, sev. Bak ben senin yokluğunu hiç hissetmedim. Ömrümce hissetmedim. Evladım da benim yokluğumu hissetmesin. Sahip çık ona, olur mu? Ben o dünyada bir anda senden başka kimseye emanet etmem. Anne. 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 Mutluyum ben anne. Vallahi mutluyum. Bak evladım olacak diye çok mutluyum. Sen de mutlu ol. Mutluluğumu bil. Mutlu ol ki bugün beni, yarın da evladımı mutlu et. Ağlama ne olur ağlama annem. Ne olur ağlama ne olur ne olur.